Ne kadar zaman sürer bu borcu sıfırlamak ve artıya geçmek? Mesela bugünkü konjonktürde baktığınız zaman yani eski hale gelmek diyeyim de ne acı.
Şimdi rezerv nedir söyledik. Rezerv nasıl biriktirilir'e geldiğimiz zaman şimdi rezerv biriktirilebilir bizim Türk gibi ülkelerin cari açık veren ülkelerin rezerv biriktirmesi cari fazla veren Almanya gibi, Japonya gibi, Çin gibi ülkelerin rezerv biriktirsine benzemiyor. Onların kazandıkları döviz ile harcadıkları döviz arasında kendi lehlerine bir fazlalık var. O fazlalıklarını rezerv olarak koyuyorlar.
Evet.
Bizim uluslararası arenada mal ve hizmet ticaretinde veyahut da borç alıp vermedeki oynadığı rol, biz sattığımız mal ve hizmet karşılığında elde ettiğimiz toplam dövizler satın aldığımız mal ve hizmetlerinden çok az.
Evet.
Dolayısıyla bir, bir, önce ticaret açığı veriyoruz, arkasından sermaye akımları var. Orada da bir cari açık veriyoruz. Onun finansmanı için de bize yabancının para göndermesi lazım. Bu gönderilen para ya doğrudan sermaye olabilir.
Borç.
Doğrudan sermaye geldiği zaman sizden şey istiyor. Uzun vadeli güvence istiyor. Uzun vadeli güvence belirlilik istiyor. Kanunların, yasaların vesairelerin uzun vadede değişmeyeceğini, dolayısıyla var olan belirsiz, belirsizliklerin ortadan kalkmasını istiyor. Bunu sağladığınız sürece yabancı sermaye geliyor. Şu anda böyle bir durum artık herkesin takdirine. Peki ikincisi, ikinci kaynak ne olabilir?
<laughs>
İkinci kaynak sıcak para. Sıcak paranın pek hukukla falan bir ilgisi yok. Yani sen ülkende insan haklarına uymuşsun, uymamışsın. Onu çok fazla ilgilendirmiyor. Onu ilgilendiren şey, bu ülkeye girersem geri çıkabilir miyim? Götürdüğüm parayı geri alabilir miyim? Onun için de neye bakıyor? Rezervi var mı? Rezervi varsa sıcak geliyor size, uygun gördüğü sürece ya menkul, borsanızda menkul kıymet satın alıyor, hisse alıyor, ya hazine bonosu tahvil piyasanıza yatırım yapıyor ya da bankalara, bankalara mevduat yapıyor. Buradaki onun şeyi şu, hukuk var yok onu kısa vadede çok fazla ilgilendirmiyor. Girersem çıkabilir miyim? Çıkabilmem için de rezervi var mı? Ona bakıyor. E onun dışında ne var? Bir de dışarıya gidip borçlanacaksın. Borcu kim yapacak? Ya devlet borçlanıyor, özel sektör, şirketler borçlanıyor, bankacılık kesimi borçlanıyor. Onlar da şuna bakıyorlar, diyorlar ki para bol. Şu anda dünyada para bol. Tasarruf oranları çok yüksek. Likidite çok fazla. Şu anda on beş trilyondan fazla tahvilin getirisi negatif, eksi faizle.
Yatırılacak yer arıyor. Fakat o, o da diyor ki evet ben bu parayı verebilirim ama ama yine de ben buradan şey yapabilir miyim? Çıkabilir miyim? O da bu şeyine bakıyor. C D S oranına bakıyor. Diyor ki bu ülkedeki durum nedir? Maliyesi, ekonomik durumu, siyaseti vesairesi nasıl? Çünkü ben uzun vadeli iki yıldan on yıla, on beş yıla, otuz yıla kadar şey veriyorum, para veriyorum. on beş yıl sonra bu ülke ne olabilir, ne olamaz diye bakıyor. Dolayısıyla burada para var ama burada da bunun maliyeti çok yüksek. Bakın biz iki bin yirmi yılı üçüncü çeyreğinde yüzde altı nokta yedi büyüdük. Güney Afrika yüzde sekiz küçüldü. Fakat biz yüzde altı ile basit faizle bileşiği yedi küsüre geliyor. Borçlanabiliyoruz. Ama Güney Afrika bizden daha az borçlanıyor. Çünkü C D S oranı daha düşük. Kredisi daha düşük. Onun da böyle bir maliyeti var.
Yani sermaye güvenli liman ister.
Dolayısıyla sorunuza gelince sorunuzun cevabı bu kaybolan rezervi ne kadar sürede biriktirebiliriz? Şimdi ne kadar sürede biriktirebilirizin cevabı ülkeye yabancı para gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunun içinde koşulları söyledim. Şimdi her şeyin güllük gülistanlık olduğunu, efendim enflasyonu düşürdüğümüzü, efendim evimizi düzene soktuğumuzu, efendim siyaseten si- jeopolitik riskleri vesaireleri vesaire her şeyi kontrol altına aldığımızı ve dolayısıyla da sermaye akımlarının tekrar başladığını, insan hakları, hukuk vesaire her şeyi yerli yerine oturttuğumuzu düşünelim. Akımın başladığında şimdi geriye baktığımızda iki bin ikiden iki bin bugüne kadar yani Türkiye'de ortalama net rezerv aşağı yukarı otuz beş ile kırk milyar arasında dalgalandı. Şimdi şartlar sağlanır da bizim bu otuza kırk milyar net rezerve ulaşabilmemiz için bir de yıllık sermaye girişi ne olmuş? Yani söylediğim kaynaklardan o da otuz beş milyar diyelim. Yani otuz beş milyarı tamamını biz alsak, ya tamam özür dilerim, tamamını Merkez Bankası alsa üç sene eder. Yani şu anda ihtiyaç duyulan rezervlerden bakıldığında doksan yüz milyar lira civarında. Eksiden artıya geçebilmek için. üç milyar. Fakat bunun tamamı gelir mi gelmez mi? Gelirse tamamımızı alır mıyız? Yalnız şunu biliyoruz biz. Şimdi Merkez Bankası'nın döviz gelirlerine baktığımızda bir, Merkez Bankası'nın Exim Bank üzerinden kullandırdığı ihracat kredileri var. Reskont kredileri var. Bu doğrudan doğruya ihracat geliyor. yirmi milyar dolara yakın bunun yıllık şeyi. Dolayısıyla o yirmi milyar dolar oradan geliyor. Artı Bankalarla yaptıkları swap işlemleri var. Oradan geliyor. Ki zaten şu anda sorun da o. Artı ne var? Hazinenin yurt dışından borçlanarak aldığı dövizleri Merkez Bankası'ndaki döviz hesabına, kendi hesabına koyması var. Orada bir döviz geliri var rezervin içerisinde. Artı hazinenin yurt içi yerleşiklerden yurt içinde ihraç ettiği döviz üzerinden tahvillerden elde ettiği gelirler var. Onlar var. E, giderine gidere de işte şeyler var. E, enerji kitleri var. BOTAŞ gibi. Onlara döviz ihtiyaçlarını karşılıyor. Ve bir de bankalarla yaptıkları swap ve de uluslararası işte bir Çin'le bir de Katar'la yaptığımız swap işlemleri var.
Swap işleri var.
Yani üst üste bunu koyduğumuzda bunun ne kadar sürede olabileceği döviz akımlarına bağlı. Dolayısıyla nereden bakarsan bak en iyimser tahminle her şey yolunda gitse beş seneden aşağı bu şey to- toparlanamaz.
O zaman bu işe bir takım oluşturulmaya kalksa Merkez Bankası Başkanı Sayın Ağbal hani ilk pası attı ama bundan sonra e, hükümetin içinde Adalet Bakanı'nın da olduğu bir takım kurup dünyadaki fonları ve yatırımcıları ikna etmesi lazım diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani bu iş iki ucu pis bir değnek.
<laughs>
Şöyle, onu ne demek istediğimi şöyle açıklayayım.
Buyurun, buyurun.
Evet, bizim yabancı sermaye akımlarına ihtiyacımız var. Ve gelmeli ve bunun için de çalışıyoruz. Bunun da ön koşulları var. Hukuktan, jeopolitik durumdan vereceğiniz reel faize vesaireye kadar giden bir durum var. Fakat öyle bir noktaya geldik ki bugün verdiğimiz cari açığı finanse edebilmek için aldığımız borcun finansmanı için ödediğimiz faiz bizatihi kendisi yük haline gelmeye başladı. Yani şeyin üzerine verdiğimiz cari açığın, dış ticaret açığının bize finanse etmek için aldığımız borçları bizatihi borcun finansmanı için borç almaya başlar hale gelebildik. Yani bizim şu anda felsefe olarak bu kolay bir şey değil. Bunu yapmak öyle söylendiği kadar kolay değil. Kabul ediyorum. Fakat ben iktidara gelirsem veyahut da bizim parti iktidara gelirse biz daha kolay borç buluruzun ötesine geçip borç bulmadan iç kaynakla nasıl biz bu çarkı döndürebiliriz'e bakmamız lazım. Yani net uluslararası rezervlere baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri dünyaya karşı net uluslararası rezerv açığı veriyor. Fakat Amerika oradan öyle bir gelir elde ediyor ki verdiği açığın belki de üç katı dört katı. Bizim şu anda net uluslararası rezervlerimizin, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin net uluslararası rezervlerinin yükümlülük kısmındaki yüklendiğimiz maliyetle net kendimizin yurt dışındaki uluslararası rezervlerimizden elde ettiğimiz gelirlerin arasındaki fark acayip açık.
Dolayısıyla iki ucu pis bir değnek dediğim husus bu. Yani bizim felsefe olarak şu anda döviz akımlarını, sermaye akımlarını hızlandırıp rezerv biriktirmek amacımız olmalı ama aklımızın bir kenarında da bunun ileride bir yükünün olacağını hiç unutmayalım. Yani ne yaparsak yapalım biz bu borcu almadan içeride nasıl bir düzen kurabiliriz de çarkı döndürebilirizin üzerine odaklanmamız lazım.